Allah Teala'nın bizim orucumuza ihtiyacı mı var? Hayır. Bizim oruca ihtiyacımız var. Oruç sağlık için önemli bir vasıtadır. Oruç tutmak sağlıklı yaşamın temel şartlarından biridir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yemek konusunda iki kaide getirmiştir. Bir, acıkmadan sofraya oturmayın. İki, doymadan kalkın. Tıbbın bugün de bütün insanlara önerdiği şey aynen budur. Acıkmadan sofraya oturmayın, doymadan kalkın. Bütün fazla yağlar şu doymak adını verdiğimiz statü